Abilerim, ablalarım, herkese selamun aleyküm. Umarım iyisinizdir. Gününüz iyi geçiyordur. Haftanız iyi geçmiştir. Ee, Until Dawn'un devamıyla karşınızdayım. Aslında bugün video çekmeyecektim ama vallahi canım çok sıkıldı. Dedim ne yapsam ne yapsam. Bari dedim video çekeyim. Ee, en son hatırlarsanız bir önceki bölümde Matt ve Emily'nin yolları ayrılmıştı. Sam'i e, psikopat dediğimiz adam kaçırmıştı ve o psikopat dediğimiz adam ne yazık ki Josh çıkmıştı. Bir nevi kardeşlerinin ölümüne biz sebep olduk ya. Onun intikamını alıyormuş lavuk. Chris ve Ashley bir masada rulet oynuyordu. Seçim yapıyorduk ama tabi seçimin sonunda hiçbir şey olmamıştı. Yani biz kendimize sıkmıştık Chris olarak ama sahte silah çıkmıştı. O yüzden Allah'tan kimse ölmemişti. Şimdi Emily ile kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ee, Emily en son e, düşmüştü. Emily niye yürümüyorsun? Heh. Emily en son düşmüştü ve ağır yaralanmıştı. E biliyorsunuz ki öldürmemiz gerekiyordu Emily'yi. Çünkü belli başlı kavgaların çıkabileceği bir raddedeyiz şu anda. Satmıştık çünkü Emily'yi ama Emily de bizi satmıştı. O yüzden ben herhangi bir suçluluk duygusu hissetmiyorum açıkçası. Ne oluyor oğlum? O ses... <laughs> Ya senin ben tipine tipine tüküreyim ya. Şerefsiz kadın. Yalnız etrafta böyle canavara dönüşen sesler var. Aman diyeyim he. Ben korkarım. Ben korkarım onlardan. Hızlı yürüyemiyorum. Koşamıyoruz. Büyük ihtimalle sakat olduğumuz için. Tünelin sonu bakalım nereye çıkacak. Vallahi gidiyoruz ama yani e, böyle mağaraya mı indik biz? Nereye indik oğlum? Şimdi burada bir yer var, burada bir yer var. Bu kapıyı açamıyoruz belli ki. Açamayacağız değil mi? Aynen. Öyle bakıyorsun ki. Yok açamayacağım desene. Sanki Outlast ikideki... Aha koşmaya başladık lan. Outlast ikideki şeye benziyor. Bu ne? Ha, kapıyı kıracak. Okey abi, güzel. Yalnız biraz fazla mı ses verdik ya? Elevator çalışır mı? Çalışmaz bence. Işık kaynağı yaptık, güzel. Elevator'a gitmeden önce aslında etrafta bir şey var mı? Ben ona bakmak istiyorum ya. Elevator'dan önce totem motem. Ben bir araştırayım buraları. Allah'ım, Allahu Ekber. Bir yerde yangın çıktı. Bu ne lan? Giriş çıkış makinesi. otuz altı yazmışlar bir de.
Burası açılmıyor. Burada bir merdiven var. Ben bu merdivenden yukarı çıkabilecek miyim lan acaba? Şuralara bir bakayım. Aa, bu ne? Blackwood madenleri. Madenin bu bölgesi yakın zamanda bölgesel bir çökmeye maruz kalmıştır. Lütfen baş madenci ile irtibata geçin. H. Taner. <laughs> Haritaya başvurun. dört C sekiz. Blackwood madeni çöküşe geçmiş. Ee, biz de şimdi şu merdivenden yukarı çıkacağız da o elevator'a ben hala dokunmadım bu arada. Keşke dokunsaydım. Ne olacağını bilmeden şu an yukarı çıkıyorum. Az. Oğlum. Aldatmanın cezasını Allah öyle bir veriyor ki. Kadın her yerden düşüyor. Ayakta kalamıyor bir türlü. Bu ne lan böyle? Abla dur. Bir kuru kafa gördün. Kaf- kafa gördün ya. Burada insanlar buraya sıkışmış muhtemelen, burada da çürümüşler ama bu kafayı buraya kim asmış onu bilmiyorum açıkçası. Birbirlerinin kafalarını asmış olmaları pek gerçekçi gelmiyor. Oğlum. Ahmet ya lan. He yarram. Kırabilecek mi? Resident Evil madenlerini de hatırlatıyor lan bu. Oğlum. Böyle yerler var mıydı bu oyunda? Ben hatırlamıyorum. Ben ne oynamışım ya? Sıçra, tırman. Sıçrayamazsın ki lan, sen tırmanacaksın. Allahu Ekber, çok hızlı başı. Sağ sıçra, eriş. Erişelim biz. Biz erişelim. Var ya, bir yerde bir yanlış yapsak kadın hayatının tehlikesini yaşar. İnşallah bu kırılmaz da yine düşmezsin. Vallahi şu an Resident Evil'ı hatırlatıyor full. Ee, Resident Evil yedi. Oyunun sonu, madenleri. Bu arada çok severim Resident Evil yediyi. Manyak severim. Yani Resident Evil beş ve altıdan sonra böyle Allahu Ekber deyip bir şahlanışa geçti oyun. Harbi Capcom güzel geri dönüş yapmıştı. Matt. Aha totem var. Vallahi totem var. Alırım bir totemini. Bakalım bize ne gösterecek. Bulabilirsek.
<laughs> Siktir. Oğlum kadın, kadın ne söylüyor? Ölsün lan hemen. Kim mermi sıkıyor kadının sağ gözüne ya da sol gözüne? Alırım lan o mermiyi. Kime?
Come on, for fuck's sake.
Haydi şarj bitti lan.
Son of a bitch.
Abi iPhone kullanmayın diyoruz size ama ya. iPhone kullanırsan böyle olur. Bir de eski model kullanıyorsun. on altı on altı kullan da.
Jesus shit!
Oğlum bir alevlerle oynuyor birisi, ateşle oynuyor. Şami'nin bak şarjı hız-, hızlı bitiyor mu? üç gün yaşarsın onunla. Aa, düştüğümüz yere geri geldik lan. Ateş de hala yanıyor. Kaldır bakayım.
Oh my god, finally something works.
Ne yaptık? <laughs> Işıkları açtık. Elevator çalışıyor mu şimdi? Elevator. Sanırsam asansörle yukarı çıkacağız ama bu madenin asansörüne ne kadar güvenilir o konuda bir fikrim yok. Vallahi bir yerlere gidiyoruz ama hala nereye gittiğimi bilmiyorum. Bir de ben böyle yerlerden korkarım ya. Tırsarım. Açık bir alanda yalnız yürümek bu. Oğlum biri var. Abiler ablalar biri var bu arada. Mert. Biri var abiler ablalar. Aha.
Oh, yes. Yes.
Şu sağ taraftan tırman. Sağ taraftan tırman çabuk.
Shit.
Deme deme deme. Arkadan yaratık geliyor değil mi? Arkadan yaratık geliyor. Ne yapacağız abla? Abla, abla ne yap? Bak sen umurumda değilsin benim. Şu an umurumda olan şey benim, ben ve korkum. Yaratıklar beni korkutuyor. Asansör vardı burada bir yerde, asansörle çıkalım yukarı eğer çalışıyorsa. Bu ne lan? İzliyoruz bakalım. Abi yapma, bu ne ya? Ananın amı.
Oh god. Oh god, Beth, no. Oh god, Beth, no.
<laughs> Beth'in kafası nerede? Nerede o kafa? Oğlum Beth'in kafasını... Aa, montu da burada. Abla yürüyeceğim mi?
Beth.
Allah'ım ya Rabbim, kafayı kim koparmış oğlum burada? Orada. Allah için şu elevator'a yürü artık. Aç bakayım kilidi. Ben bu arada böyle boş boş yürüdüğüm yerleri muhtemelen keserim. Unuttuğum bir yer varsa da kusura bakmayın şimdi. Ne oluyor lan? Abla bin şu asansöre bin artık ya. Abla indir bakayım ya şunu aşağı. Vallahi gidiyoruz.
Come on, let's go.
Biri çıkmasın benim karşıma.
No.
Nereye geldim? Lan adam duymadı mı? Hayır, ben bunu yapamıyorum. Ben bunu yapamıyorum amına koyayım.
Oh, shit. Shit.
Abi yapma. Abi, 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 abi. Abi yapma bak. Ben ben zarar vermek istemiyorum ama. Gel buraya diyor lan yabancı. Bu adam iyi biri olabilir mi? Oyun kasma, oyun kasma, oyun. Adam iyi biri olabilir mi ya? Bu ne oğlum? Bekle diyor, bekle. Oğlum bir dur, belki zarar vermez lan.
Oh, God.
Adama doğru gideceğiz. Geriye dön. Tamam bekle bak, hiçbir şey yapma, sakin. Konuş bir konuş bir dur. Kaçma adamla. Abi sen de öyle gelme amına koyayım, bir dur ya. Bekle diyor bak, bekle diyor, bir dur.
Josh.
Josh!
Ben o adamın zarar vereceğini düşünmüyorum.
Josh.
Oh, oh, very good. <laughs> Every one of you, you got my name. <laughs> And after all you've been through, good, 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 good. I mean, how does that feel, right? How does it feel? Do you enjoy feeling terrorized, humiliated? I mean, panic?
Oğlum sen nasıl bir manyaksın, psikopat şerefsiz.
All those emotions that my sisters got to feel once one year ago? Only, only guess what? They didn't get to laugh it off. No, nope, no, no, no. They're gone.
Ulan şakayı yaptık tamam da.
I don't know if you noticed this, Josh, but none of us are laughing.
Oh, come, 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 come.
Sanki biz öldürdük, bilerek öldürdük sanki ya.
Why the long faces? Come on. It's good to get the heart racing.
Sen burada geliyorsun bilerekten bizi öldürüyorsun ya.
Every now and then, right? And race they did. I mean, every one of you just pitter-pat, pitter-pat. I hope you appreciated my little phantasmagorical spectacle. I mean, no detail too small, no opportunity missed. It was such a delight to play the puppet master to, to all of your Pavlovian panic.
Bak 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 bak.
<laughs> and, and all that gore, I mean, gore, there was gore galore, fake bodies.
Yok artık ya. Sen nasıl bir manyaksın?
I mean, God, that shit was <laughs> expensive. And no retakes. Nope, nope, nope. Only double takes. Oh, you should have seen your faces. Hook, line, and sinker for every little stinker. <laughs>
Ee,
Why are you doing this?
Yep. Don't even ask this squirrely little runt.
aynen öyle.
He's got no clue. He's out of his fucking tree. He's definitely off his meds.
Yanımızda silah var mı ya? Yanımızda silah var mı? Sıkalım şuna bir tane.
Oh, come on, you guys. Revenge is the best <laughs> medicine.
You're done. Mike, he's sick.
What? Come on, you guys are all gonna thank me when you guys become internet sensations.
Hala da internet fenomeni diyor.
Wait, what? What? Oh, you better believe this little puppy's going viral, ladies and germs. I mean, we got unrequited love.
Bir de kaydetmiş.
We got, we got blood. I don't think there's enough hard drives in China to, to count all the views we're gonna get, you guys.
What are you talking about, you asshat? Jessica's fucking dead.
What?
Did you hear me? Jessica is dead. And you are gonna fucking pay, dick!
Of. Bir baş kaldırış.
Ah. Guys, guys, come on.
İşte bu. Ulan Jessica öldü. Emily az kalsın ölüyordu. Matt ölüyordu. Lan bir kere amına koyayım. Bir kere ben Chris'le ilk ilk seçeneği yapacağım zaman, Ashley ile Josh'ın bir arada olduğu zaman Ashley'i seçseydim Ashley ölecekti lan.
Seriously, this is crazy, you know?
Shut up.
Why'd you hit her, man? Huh? Why'd you have to fucking hit her?
Ah, what are you
Amına koydum seni.
You punched Ashley, you piece of shit.
talking about?
Yarramın kafası sana.
Mm.
Amcık herif.
Oh, I got so mad.
Ben sinirlen ben sen şimdi görsen.
You don't hit a girl. You just don't.
Sen dur.
Dude, dude, Chris, bro, I...
And I'm not your bro.
Kanka de sus lan.
Where are we going? Where are you guys taking me?
Öldürmeye.
Locking you up, bro.
What?
İşkence.
So you can't do anything stupid before we call the police in the morning.
Come on. I didn't do anything.
Hadi hadi. Aynen.
Are, are you serious, bro?
Hadi yürü.
Goddamn murderer is what you are.
I didn't do it.
Manyağa bak.
Michael, please just listen to me, man. I did not hurt Jessica.
Jessica bu arada nasıl öldü ya? Aa oğlum Jessica şeyle ölmüştü. Biz evde altmış dokuz yaparken camdan biri çıkartıp almıştı. E, bunu tabii ki Josh yapamaz da. Zaten o, o el onu oradan çıkıp, çıkarıp alırken yani elin bir canavara ait olduğu belliydi. Acaba canavarlar nerede şu anda?
Are, are you insane? Like, like, like really? Do, do you not understand what you've done?
I'm a healer, man!
Lan ne doktoru manyak.
I bring people together! Not like you assholes.
That's enough.
Canavarların önüne atalım şunu ya. Vallahi canavarların önüne atalım.
You only see what you want to see. You're blind!
Stop talking.
You are ah!
Dude.
Ah, it's not my fault you suckers can't take a joke.
Şaka diyor, hala şaka diyor.
Ugh. Oh, oh wait. Did I hurt you? Did you just, you feel a little, little bit of pain right now?
Mm.
I am so, so sorry.
Şakaydı ya.
Stop it!
Jesus, dude.
Stop!
Bunların hepsi de şaka.
Michael, I'm sorry, man.
Eğlenmek için yapıyoruz mesela şu an bunları.
I can't tell you how sorry I am that something happened to Jessica, but I swear, I swear to you, I have no idea what happened to her.
Bu arada bu konuda haklı. Bu konuda hak veriyorum. Bu konuda haklı. Ee, ama tabii ki sana güvenemem.
Josh, be, be honest with me. Do you, do you really expect us to trust you for a single goddamn second after all the shit you put us through?
Yani bizi buraya sürükleyen kökü bu zaten.
But can't we all just get along? Ah! Damn it!
Not dicking around.
No, no, this is not how it's supposed to down.
Tamam sıkalım kafanı o zaman. Sıkalım abi.
You're just a bunch of bullies.
<laughs> Bir de manipüle ediyor manyağa bak lan.
You can't hang out if a guy just a drone like this, guys. Huh? Not like, not like you got the guts to really do anything about it anyways.
Ee, sen gör.
Ah!
Sen gör şimdi beni.
Oh, stuff it. You're the biggest coward there is.
Uh-huh. I did something. I made you believe in the world I created. And I showed you parts of yourself you were too afraid to
Yarattığın dünya ne ya?
You manipulated us.
visit.
You tricked us. You hurt your friends, and you did it all while you hid in the shadows. You're a coward, Josh. That's all you are.
Evet oğlum yani.
Tamam, şaka yapmak isteyebilirsin, intikam almak isteyebiliriz ama intikam böyle bir şey değil ya. Biz birini öldürdük diye sen niye grubundan birini öldürüyorsun ki kardeşim? Üstelik biz gidip de kızların kafasına silah dayamadık ki amına koyayım. Kızlar ormanda giderken kendi kendilerini öldü. Biz bir şey yapmadık ki.
Ah! Okay, you tie me up now, okay.
Stay still, man.
Right, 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 still. Okay, can't tie him up if they just wiggle around.
Gosh, dude.
I leave me a little wiggle room, huh?
What does it take to shut you up?
Oh, not so tight, okay?
Manyağa bak.
Not so tight, okay?
Yok kafasına şöyle tak.
Expensive ties, that's where it's at.
What in God's name is he talking about?
Plastic, plastic ties are way more for hostage type scenario.
This is hard to watch. You ever see this kind of shit before?
Bak bak bak
Guaranteed for at least three
Oh,
bak bak ne diyor bak.
hostages or your money back.
I've never seen like this.
Tam kafayı yemiş bu.
Stupid, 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 stupid.
Tam kafayı yemiş. Bunu susturmak lazım.
Chris and Ash.
Ee,
Chris is an ass. Ashley's a dum-dum.
konuşmadan benim sevgilim hakkında.
I, I'm sorry, what did you say?
Şuna
Well, I said you're a dummy, dummy. <laughs> Oh.
What is wrong with you?
yumruk yumruk seçeneği ver bana. Bana
Ashley, I'll get you out of this. I won't let you die. Oh, I never imagined in my wildest dreams that you liked me. <laughs>
ne?
Stop.
You know what that sound is?
Yumruk.
It's the sound of never kissing Ashley, you pussy!
Yumruk seçeneği ver bana artık oyun hadi.
Ah! Yeah, you know, you might as well let Ashley sleep with Mike.
Onunla değil, yumruk at.
I mean, at least he's got some notches in his belt, you know? He'll treat her right! You're fucking pathetic, Christopher!
I'm gonna beat his head off.
Don't listen to him. Not worth it.
Hey, Mike. Mike, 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 Mike. Mike!
What?
What happened with Jess, Mike?
You know what happened.
No, no, I, I don't. I got a problem, Mike. I don't remember killing Jess.
Christ.
No, I mean, like, I feel like I, I would remember killing her, you know? She's so soft. And she's probably got, like, a really tight bod.
Şerefsiz yavşağa bak. Abi şuna bir tane yumruk atın şuna, yumruk ya.
Shut your fucking mouth!
Bu kadar zor değil. Amına koyayım.
Son of a bitch!
Stop! Stop, dude!
İşte bu.
Chill out!
What the hell are you doing? I, I, I thought it was you, you were gonna shoot him.
Dur abi tamam, ölmez öyle ya.
I was just messing with him, man. Trying to scare him.
Ölmez öyle, dur dur. Sakin. Bayılmıştır sadece.
Give him a taste of his own medicine.
Well, what the hell, man? I could have killed him.
Relax. It's fine. He's, he'll be fine.
I, I didn't like doing that.
Aynen öyle.
Well, now at least he's quiet.
Ben yaptım zaten. Sen yapmadın. Ben yaptım. <laughs>
You should go back to the lodge, man.
What, what, what? Why?
I'm gonna watch him until the morning. I don't need you beating him half to death the whole time.
Th- th- that's not fair. I, th- I thought I was protecting you.
Yeah, well, job well done. Take a vacation.
Well, what the hell, man?
Go back to the lodge. Now.
Dude.
Abi o canavarlar.
Now!
O canavarlar nerede acaba? Birisi bana onu söylesin. Bu arada bu bölüm biraz kısa olabilir ya. yirmi altı yirmi yedi dakika olmuş. Belki bitirebiliriz. sekizinci bölüme geçtik bu arada. Aydınlanma isimli bölüm. Şafa üç saat kalmış. Aha.
No! No, stay away!
Bak bak adam. O ne? O ne? Bilerek attı.
E O C!
Bilerek attı. Oğlum kız var ya. Kız son bir saattir top gibi yuvarlanıyor.
Oh. What? Oh, shit.
Bize çantada ne vermiş lan bakalım bir çantada ne var? O adam iyi biri bu arada. O adamdan kaçmayacağız bu saatten sonra. O adam iyi biri.
Shit!
<laughs> Ne var bak bakayım. Bu ne lan böyle?
Yeah. Oh my god. All right. All right, let's go.
Işık kaynağı mı yoksa bundan korkuyorlar mı? Ben onu anlamadım. Ee, abiler burada kalsak mı ya? yirmi sekiz otuz üç. Bence burada kalalım. Emily ile yine madenden devam edeceğiz. Ee, bu bölümde, e, bu bölüm biraz kısa olsun. Ee, Emily ile birlikte madenlerden ilerledik bu bölümde. Yani daha çıkamadık ama en azından ilerledik. O adamın kötü biri olmadığını gördük. Adam bize aslında en başından beri belki de yardım etmek istiyordu. Ki zaten ilk bölümde hatırlarsanız Beth ve e, diğer kızın adı neydi ya? Onunla o e, uçurumdan düşerken hatırlarsanız ki gelmişti, bize el uzatmıştı yukarı çıkartmak için. Ama maalesef tutunamamıştık. Adam aslında iyi birisi. O yukarıda gördüğümüz yaratık artık nasıl bir yaratıksa onu bilmiyorum abi. O yaratık nasıl gelişti, nasıl var oldu burada onu bilmiyorum. Neyin nesi o yaratık bir sonraki bölümde göreceğiz. İzlediğiniz için şimdiden teşekkür ediyorum. Beğenmediğiniz kısımlar olursa belirtmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın ve hoşça kalın.